Herkese merhaba. Yalı Çapkını heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölüm merak konusu oldu. Bomba gibi bir bölüm daha sizleri bekliyor. Sezon finaline doğru gidilen Yalı Çapkını dizisinde yer yerinden oynayacak. Öncelikle bu bölüm duygu dolu ve bir o kadar da heyecanlı geçti. Seyran ve Ferit'in ayrılma sahnesi herkesi gözyaşlarına boğdu. Kazım'ın Seyran'ı Tarık'a götürmesi ve orada bırakması diziye damga vurdu. Geçtiğimiz videolarda Seyran'ın halasıyla beraber Antep'e döneceğinden bahsetmiştik. Burada senarist her zamanki gibi ters köşe yaparak bizi şaşırtmaya çalıştı. Herkes Seyran'la Tarık'ın nikah sahnesini bekliyordu. Ancak Saffet'in Suna ve Seyran'ın dediklerini dinlemesi ve Tarık'a yetiştirmesi bu nikahı engelledi. Seyran'ı baba evine bırakan Tarık'a bir hamlede Ferit'ten geldi. Ferit'in Tarık'ı silahla tehdit ettiği anlar seyirciye bir oh çektirdi. Dizideki bir diğer oh çektiren sahne ise Esme'den geldi. Birkaç bölümdür Esme şaşırtıcı tavırlarıyla diziye damga vurmuştu. Bu bölümde de Kazım'ı dövmesi seyircinin yüreğine su serpti. Sosyal medyada Yalı Çapkını dizisine dair şiddet sahnelerine de tepki verilmişti. Bu sahne bu yüzden çekildi. Bu bölümde Antep sahnelerine yer verilmedi. Haftaya oynayacak yeni bölümde Antep sahneleri geliyor. Çekimler bu hafta Antep'te başladı. Pelin'in intihar meselesi Ferit ile olan evliliği hızlandırdı. Zerrin ve İfakat harekete geçti. Ferit'in Antep Havalimanı'nda çekilen sahneleri de ekranlarınıza yansıyacak. Seyran ve Ferit'in ilişkileri açısından Antep onlar için bir dönüm noktası olacak. Seyranların Antep'teki konağında da çekimler devam ediyor. Bomba gibi heyecan dolu bir bölüm ekranlarınıza yansıyacak. Tarık da elbette boş durmayacak. Geçtiğimiz bölümde Tarık Orhan'la görüşüp Ferit konusunda kendisini tehdit etmişti. Tarık da Antep'e doğru yola çıkacak ve Seyfer'in tekrar bir araya gelmesini engellemeye çalışacak. Seyran'ın hamilelik haberi de Antep'ten gelecek. Sezon finalinden önce Seyran hamile olduğunu öğrenecek. Bu bebek Ferit ile tekrar bir araya gelmeleri için tek şansları olacak. Yalı Çapkını dizisi on altı Haziran'da ekranlara ara verecek. Dizi sezon finalini Antep'te gerçekleştirecek. Yalı Çapkını dizisi sezonu Antep'te kapatacak ve yeni sezonda Antep sahneleriyle ekranlarda yerini tekrardan alacak. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü heyecanla bekleniyor. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.